Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi haydut kardeşi saldık. Çavuşu da buraya koyduk yeni kafese. Fif! Şşt! Fifi'ye bak, Fifi'ye dayılanıyor. Şimdi haydut daha yeni saldığı için birazdan gezer. Dostlarım buranın altına bayağı taşlar döşedim. Yani şu taşlar o kadar ağır ki anlatamam. Hele şu sıra. Bura daha yüksekte olduğu için bunlar hep kendim dizdim dostlarım. Kocaman taşlar. Oralardan sürükleye sürükleye getirdim. Dedim bence en güzeli taş koyayım. Hiç daha masraf etmeyeyim. Sade içine çakıl atayım. Bir de kulübe. Çavuş kardeş de böyle karantinaya aldık. Biraz önce haydut geldi. Bunu koklamaya çalıştı. Ama bir sorun çıkmadı ama yine de dostlar beraber salmayalım. Hırlaştı çünkü haydut. Bununla haydut daha önce kavga etti. Tabii haydut dostlarım çavuşu yıktı. Biz hemen müdahale ettik. Ama yani gerçekten çok güçlü bir köpek. Ee, çavuş geri çekilmedi, pes etmedi. Ben dedim pes eder diye düşündüm. Etmedi dostlarım. Baktım ölecek. Mecbur müdahale ettim. Hemen aldık. Yani o köpek öldürürdü dostlarım çavuş almasaydık. Ee, çünkü ben o potansiyeli gördüm haydutta. Çünkü tam boğazına yapıştı ve bırakmadı. Bu manyak da tam kavga bitti dedik, bu yine gitti onun üstüne. Yani bu köpek dostlarım ölümüne gidiyor. Ben dedim kaçar falan ama kaçmadı. O yüzden baktım kendini öldürecek. Tabii ki ona müsaade. Ah, haydut koşuyor. Aa, bu nasıl bir köpek ya? Oradan bir şey mi gördü ki? Bif, bif dur bir haydut'u. Haydut gel. Şimdi daha yeni salındı ya, biraz heyecan var. Gel. Dostum bu köpek videoda biraz küçük görünüyor herhalde. Aslında güzel bir köpek, büyük bir köpek ve inanılmaz güçlü. O gücünü dostlar ben gözümle gördüm. Çünkü çavuş kendinden çok büyük köpeklerle dövüştü. Yani Malaklı, ne bileyim işte Anadolu çoban. Ama bu köpek de farklıydı. Bak otelin oradan çıktı. Bak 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 koşuyor oraya. O biraz gezsin. Köpek rahatlasın dostlarım, zincirde duruyor.
Bu sırf böyle gezmeleri için dostlarım o kafesi o kadar masraf ettim. Bak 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 nasıl koşuyor. Niye koştu öyle? Öyle bir koşuyor ki sanki bir şey yapacakmış gibi, bir şey görmüş. Sonra da dostlarım bu. Bakın o buradan bir yerden çıktı. Bu teller, bu tellerin yanından da her gün uğraşacağım. Yani sıra gelmiyor. Gelse bakın bununla uğraşacağım yere gidiyorum, oradaki kafese uğraşıyorum. Magnum ne haber? Dostlar bizi izlemekte kalın. Sürpriz bir video gelecek. Hatta buradan şey yapayım, anons edeyim. Yeni bir aileye bir kardeş daha katılacak. Pislenmiş, bunun tımarlanması lazım. Onu da dostlarım zaten takip edenler görecek. Fif seni salamam. Sen ortalığı karıştırıyorsun. İyi bakın çatısı da kapalı ya, çavuş çıkamadı. Şunu yaptığım yerden çavuş çıktı ama ona da çatı geliyor dostlarım. Oraya lan ana ana paçamı ısırdı. Ya bu paçamı niye ısırıyorsun sen? Yazık ya, gitmeyeyim diye paçamı ısırdı, tutuyor beni gitmeyeyim diye. Bakın dostlar. Bak bak bak. Çok güzelciksin sen. Sen çok güzelciksin. <laughs> Lan sen var ya sen değil. Yalnız Haydut biraz gitti o tarafa bak. Hece de onun arkasından gidiyor. Dostlarım Hece ile Haydut'un babası aynı. Yani babası, ikisinin babası da kocabaş. Muhteşem bir köpek ya. Dostlarım bu köpekleri gerçekten yaşayan bilir. Sıradan köpekler değil. Ben gözlemliyorum, izliyorum. Ya bu kangallar nasıl bir hayvanlar arkadaş, beni büyüledi ya. Dostlarım daha üç yıl önce American Bully, Pitbull bunlara bakıyordum. Bu üç yıldır bu köpekler beni büyüledi. Farklı. Ha tabii yine seviyorum American Bully, Pitbull ama dostlarım Türkiye'de olmuyor ya. Sorun. Vallahi ben Blue Cheese bile dostlarım köpeği kısırlaştırdık, bütün şeylerini yaptırdık. Hala geçen gelmiş biri diyor ki ya işte diyor bu yasak değil mi? Ya yasak tabii, yasal olan her şeyini hallettik. Gel Blue Cheese gel.
Şuraya az bir taş işim daha kaldı. Bakın koyunlar da orada otlanıyor. Şu tarafı da kapattık mı dostlarım süper. Biraz da şuralara besleme yapacağım. Ki iyice arada büyük taşlar da koyacağım. Bakın kuzucuklar burada otlanıyor. Canavarlar ne yapıyorsunuz? Ne güzel bakın orada yeşil otlar yiyor dostlar. Adam götürüyor. Dur. İyi ya çavuş. Vallahi seni en sonunda kontrol altına aldık bro. Anam anam arama baba girmiş burada. Yok kız gel hadi seveyim seni. Tamam seveyim seni. Seveyim. Sen de iyi olacaksın. Daha yeni sprey sıktım oraya. Az kaldı az iyileşecek. Dostum arada bir hayduta da bakmam gerekiyor. Süper ya. Vallahi kennel iyi oldu dostum. Şu fikri de iyi edindim. Taş var ya. Hatta geçen yorumda da gördüm. Bir takipçimiz yazmış. Abi oralara taş diz falan düşündüm aslında mantıklı. Ben daha önceden düşündüm de çirkin durar, güçsüz olur falan diye yapmadım. Ama sonra baktım ki dostum bir sürü koca koca taşlar var. Niye yapmayalım? Bir dakika. Orada çoban köpekleri de geziyor. Gider birinin köpeğini boğar. Lan dur Fif. Şöyle bir bakalım. Köpek bir de yeni salındı. Enerjisi yüksek. Hani sürekli salık köpek olsa dostlar bu kadar şey yapmaz ama yazıktır. Haydut! Gel gel gel. Bakın orada sürüler var. Dur dur dur.
Dostum acaba baksam mı ki hayduta ya? Daha önce saldık, gitti o şekil. Gezdi geldi. Çok değerli bir köpek dostum bizim için. Başına bir şey gelsin istemiyorum ya da gidip birinin köpeğini boğsun istemiyorum ki dostum, çavuşu boğmaya çalışan köpek başka köpeğe de boğar yani. Yani buradaki sürülerin köpekleri güçlü değil. Normal basit çoban köpekleri. O yüzden valla boğar atar. Telimiz var, hayvan çıkıyor. Ama buna bir son erdireceğiz dostlarım. Yavaş yavaş yapıyorum. Yani elimden gelince yetişmeye çalışıyorum. Her şey çok ani oluyor, her şey çok hızlı oluyor, her şey yani aynı anda olduğu için elimden gelince yetişmeye çalışıyorum. Köpek avlama sesi geldi. Şimdi gideceğim. Gerçi Heci de onun yanında ya. Neyse biraz bekleyelim. Gel. Dostum hey, haydut gördü beni. O sürü köpekleri var dostum. Koyun sürüleri. Onların köpeklerine gitti. Bakın sürü şimdi bu yukarıya çıkıyor. Gel. Gel oğlum. Şöyle yürüyeyim eve doğru. Ulan ne ara bu kadar mesafe geldiler. Panik oldum ya dostum. Bir de şey. Buralarda gerçi hırsızlık yok. Ama bu köpeklerin dostlarım çoğu kişi peşinde olduğu için yani bu köpekler adama hırsızlık yaptırır. Gerçi kaldığım yeri kimse bilmiyor ama yine de belli olmaz dostlarım ki bulur bulurlar. Köpek burada gezerken adam arabasına koyar götürür. Şimdi bu köpekler değerli. Şimdi e, normal hayvan sever izleyicilerimiz bilmiyor. Ama dostlarım bu kangallar üzerine aynı güvercin bir camia var. Kangal camiası. Bu köpekler soyu sopu belli, kurtçul oldukları için yani ya onu size anlatmak zor dostlarım. Ben de ilk anlamıyordum. Bana da hep abim anlattı bunları. Sonradan baktım. E, çığlık bize gelince anladım. Bakın zilinin sesi geliyor. O ad-, onu da koşarken ormanda bıraktım. Zilli sen neredesin? Senin sesin geliyor bir yerden. Heh, oradan geliyor bak, yazık ya.
O yüzden dostlarım çoğu kişi bu kangalların peşinde, bu soyun peşinde. Zaten bana gelen mesajları görse, görsem Allah. Kızım bak, haydut seni boğabilir. Gel gel. Ece nerede ya? Gel gel gel. Dostlarım Ece yukarılarda bir yerde kaldı herhalde ya. Gel. Oradan da bir komşumuz durdu da bir şey dedi. Mecbur videoyu durdurdum. Bakın e, haydut zillin yanına gitti ama zilli herhalde ağaca bir yere çıktı dostlarım. İyi yaptı. Ece gel. Gel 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 gel. Haydut yeter bu kadar macera. Hadi aslan gel. Dostlar burada da videomu hatta bitireyim. Diğer bir videoma daha geçeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.